Çin Başbakanı Li Keqiang Ulusal Halk Kongresi'nin açılışında Çin'in iki bin on beş yılı için yüzde yedilik bir ekonomik büyüme beklentisi içinde olduğunu açıkladı. iki bin on dört yılında ülke ekonomisi yüzde yedi virgül dört ile son yirmi dört yılın en düşük seviyesinde büyümüştü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kore Büyükelçisi Mark Lippert, başkent Seul'de katıldığı bir toplantı sırasında usturalı saldırıya uğradı. Büyükelçi yüzünden ve elinden yaralanırken saldırgan gözaltına alındı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı saldırıyı kınadı. Boston Maratonu'na yaklaşık iki yıl önce düzenlenen üç kişinin ölümü ve iki yüz altmış kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan bombalı saldırının faili Cevher Çarnaev hakim karşısına çıktı. yirmi bir yaşındaki zanlı için idam cezası isteniyor. Davanın üç ila dört ay sürmesi bekleniyor. İranlı yetkililer Yemen'de yaklaşık on dokuz ay önce kaçırılan İranlı diplomat Nur Ahmet Nikbat'ın serbest bırakıldığını açıkladı. Diplomatın Tahran'a geri döndüğü bildirildi. İranlı diplomatın El-Kaide'ye yakın gruplar tarafından kaçırıldığı sanılıyor. Fransa, İspanya ve Portekiz'in elektrik ve doğalgaz darboğazını aşmasına yardım etmek için harekete geçti. Cumhurbaşkanı François Hollande, Madrid'deki zirve sonrası üç ülke arasındaki enerji işbirliğine yatırım yapma sözü verdi. Dünya Sağlık Örgütü, şeker hastalığı ve obezite ile mücadele amacıyla sert kurallar yürürlüğe koydu. Örgüt, gıda ürünlerinde gizli şeker kullanımının yüzde ondan yüzde beşe düşürülmesini talep etti. Bu günde yirmi beş gram şeker tüketimi anlamına geliyor.